Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bu videoda sizlerle beraber Forsaken'da ilk defa Builderman olarak oynayacağım. 4 günden fazla oynama sürem olmasına rağmen şimdiye kadar hiç Builderman'ı kullanmadım ve bugün ilk defa Builderman ile oynayacağım. Videoya geçmeden önce aşağıdan bir like atmayı ve bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Builderman'ı de şöyle gözünüzün önünde satın alayım. Gördüğünüz gibi hiç kullanmadım bile. Bu karakteri hiç kullanmasam da güçlerini biliyorum yine de, bir tane videosunu falan izlemiştim. Buradan kendime bir skin de alabilirim ama şu an para yok. Neyse, biraz para toplayalım. Ondan sonra da ben beğendiğim birkaç skin'i satın alırım. Birinci tur şöyle katil olalım. Ondan sonra tamamen Builderman ile oynarız.
Neyse artık Builderman ile oynamaya başlayabiliriz. Bakalım ilk Builderman turumuz nasıl geçecek. Ben bir jeneratör, lan katil geldi, koş. Evet çok geç, yakaladı bile. Lan katilin hemen yanında doğmuşum. Hay böyle işin ben. Lan jeneratöre ışınlandı. İttir git. Ya enerjiyi de sıfıra indirdim, yakaladı beni. Tamam, süre bitiyor. Hayatta kaldık. Başardık. Başardık. Builderman için Engineer skin'i geldi. Nasıl geldi bilmiyorum. Neyse takalım. Katil şu an çok yakınımızda. Katil benim peşimde şu an. Lan yolumu kapattı. Şimdi arkamdan gelecek değil mi? Evet geliyor. Koş. Hayır öleceğim, bırak peşimi. Ulan bir de enerjim bitti bu durumda. Yok bu sefer öldüm. Gelme! Lan itir git, başkasını öldür. Video çekiyorum ben burada. Ya senin ben... Videoyu burada durduruyorum birkaç saniyeliğine. Açıklamadaki linkten Discord sunucumuza katılabilirsiniz isterseniz. Yeni gelen videolardan daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. İşte sunucuda arada sırada oyun gecesi etkinlik falan da yapıyoruz. Neyse işte sunucu linki videonun açıklamasında, gelmek isteyen varsa oradan gelebilir.
Bloxy kola var burada lan, tuzak kurmuş. Katil gelmeden önce canımı burada doldurayım ben. He, o kadar da iyi oynayamıyormuş bu katil. Şu quest'i kovalıyor şu an, ben peşinden gideceğim, zaten bir şey yapamıyor. Şu an katil ile baş başa kaldık ama beni öldürebileceğini pek sanmıyorum. Ya hayır ya. Bu skin'i aldım kendime, mavili bir şey, bence güzel duruyor. Lan geliyor. Lan ebeni. Evet, artık yaşama ihtimalim hiç yok. Ulan niye bu serverda herkes 1x kullanıyor? Neyse şu medkit'i alayım bari, lazım olur sonra. Ya bak abicim, o kadar kişi var, niye bana dalıyorsun?
Ulan bırak artık peşimi. Neyse, bu da son tur olsun artık. 2 saatten fazladır oyundayım zaten. Lan ebeni.
Murdered your toys as well.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like atmayı ve bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olarak beni izleyebilirsiniz. Ve o zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.